Arkadaşlar, Lezzet Limanı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde lavaş yapacağız. Bunun için bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, 2 çorba kaşığı zeytinyağı, bir paket kuru maya, eğer yoksa yaş maya da kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı kadar ya da 2 tatlı kaşığı kadar şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 4 su bardağı unumuz ve aldığı kadar unumuz var arkadaşlar. Önce sıvı karışımlarla başlıyoruz her zamanki gibi. Özellikle sütümüzün içine şekerimizi ve mayamızı koyuyoruz öncelikle. Ve bunları hareketlendirmek, yani mayamızı aktif hale getirmek için önce bu karışımımızı iyice karıştırıyoruz. Daha sonra tuzumuzu ve azar azar unumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Unumuzu kesinlikle birden koymuyoruz. Evet, hamurumuz ele yapışan bir kıvamda. Korkmayın kesinlikle. Hafif hafif unla azar azar iyice yoğurduktan sonra toparlamaya başlayın.
Hamuru elinizden ayırdıktan sonra daha kolay yoğuracaksınız arkadaşlar. Bu esnada size tavsiyem hamuru elinizden bu şekilde daha kolay ayırabilirsiniz. Su veya biraz daha zeytinyağı da olabilir. Evet. Un ve su ayarını siz elinizin ayarına göre, ununuzun markasına göre azar azar ekleyerek oluşturabilirsiniz. Bu hamur ele yapışan bir kıvam olacak. Ne kadar yumuşak olursa hamurumuz, lavaşımız o kadar güzel sarılacaktır arkadaşlar. Evet, hamurum çok güzel oldu. Şimdi üzerini streç filmle örtüp 40 dakika kadar dinlendireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz gördüğünüz üzere dinlendi 40 dakika. Şimdi bunu tezgahıma alıp bu ekmekten bazlama da yapabilirsiniz arkadaşlar. Hamurda. Şimdi rulo haline getirip mandalina büyüklüğünde keseceğim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu mandalina büyüklüğünde gördüğünüz gibi bezelere ayırdık. Şimdi bunları tek tek açıp unladığımız tezgahımıza bırakacağız. Hepsini açtıktan sonra pişireceğiz. Çünkü çabuk piştiği için ikisine birlikte yetişemeyebiliriz.
Hamurumuz dinlendiği için gayet kolay açılıyor. Gördüğünüz gibi. Tavanızın, evde olan tavanızın büyüklüğü boyutunda bezelerinizi açabilirsiniz. Ona göre de. Ya evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balon balon oldu lavaşlarım. Fazla ununu aldıktan sonra tavaya alıyoruz. Bir dakika ön, bir dakika arka kısmını pişiriyoruz. Daha sonradan da burada görmüş olduğunuz gibi sofra bezimin arasına koyuyorum. Bu kadar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi lavaşlarım hazır. Bu ölçülerden yaklaşık 10-11 tane lavaş çıkıyor. İsterseniz bu şekilde içine köfte, patates veya tavuk sarıp yiyebilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Lezzetli tariflerle Lezzet Limanı'nda bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Afiyetle kalın.